Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'i önce çıldırttı, sonra bakın nasıl kışkırttı. Ünlü oyuncular Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki tatlı kavga kamuoyuna yansıdı. Kahkahalarla gülmek. Sosyal medyada viral olan video hayranlarını hem güldürdü hem de şaşırttı. İşte etkinliğin perde arkası. Her şey meyve olmadan yememekle başladı. Fotoğrafta yakışıklı oyuncu Barış Baktaş ile güzel oyuncu Yağmur'un komik diyalogları yer alıyor. Yüksel, birlikte video çekimine hazırlandıkları sırada herkesi ekrana kilitledi. Ancak, çekimler başlamadan önce meydana gelen küçük bir kriz olayları bambaşka bir boyuta taşıyor. Gazozsuz yemek yiyemem. Yağmur Yüksel tarafından. Bu sözüyle başlayan diyalog birdenbire alevlendi. Tepki. Barış Baktaş'ın bu duruma ilişkin esprili yaklaşımı ise tam anlamıyla olay yarattı. Kazanç. Yağmur Hanım bize çok iyi davrandı. Benzinsiz yiyin. Baktalar. Sözleriyle arkadaşını çileden çıkaran bu tatlı meydan okumayı daha da körükledi. Elbette Yağmur da boş durmuyor. Bunun nesi özel? Sadece merak ediyorum. Nar ekşisi de olmalı. Listelemeye devam etti. Talepleri. O anlarda seyirciler kahkahalara boğulurken Barış Baktaş'ın olaylara sabırla yaklaşması da dikkatlerden kaçmadı. Görüşlü savaş ve tatlı savaş. Birkaç dakika içinde durum değişti. Tatlı bir kavgaya tutuştular ve ortam gerginleşti. Hadi şimdi başlayalım. Yağmur Yüksel aç olduğunu söylerken Barış Baktaş'ı eleştirmeyi de ihmal etmedi. Baktaş cevap verdi, beni şikayet edeceksin. Barış'tan yemek yiyemedim mi demek istiyorsunuz? Şaka şu cevabı verdi. Bu eğlenceli mücadele sırasında ikilinin jestleri ve yüz ifadeleri de dikkat çekiciydi. Kamuoyunun en çok ilgisini çeken detaylar. Yağmur'un öfkeli ama hoş davranışları. Barış'ın onu kışkırtmaktan duyduğu zevkle birleşince seyirci de Ekran karşısında kahkahalara boğuldu. Kutu içerisinde kayıt veya kamera var mı? En şok edici anlardan biri de Barış Baktaş'ın "Siz ne düşünüyorsunuz?" diye sormasıydı. Video hala kaydediliyordu. Şu an kayıt yapmıyoruz değil mi? Onay almak isteyen Baktaş, öğrendiğinde bir an şaşırdı. Video baştan kaydedildi. Ancak yakışıklı oyuncu, profesyonelliğinden asla ödün vermeyen, durumdan hızla toparlanan ve şakalaşmaya devam eden Yağmur'u daha da sinirlendirecek sözler. "Yağmur, benimle oynadın. Sabahın köründen beri," dedi ve ardından kahkahalarla seyircilere bir tam bir dostça rekabet sahnesi. Barış'tan gizli hareket. Her şey Yağmur'un lehine dönerken Barış Baktaş da boş durmadı. Yakın çevresine "Yağmur'un bir şeyler planladığını biliyorum" diyerek hayranlarını heyecanlandırdı. "Ama aynı zamanda sürprizimi de hazırlıyorum. Bazı takipçiler şöyle dedi, kazanan olmayacak. Bu kışkırtma savaşında sadece eğleneceğiz," dedi ve bundan çok keyif aldıklarını söyledi. İkilinin enerjisi. Hatta bazıları, Barış mutlaka karşı saldırıya